Şimdi iç akışı işliyoruz. Devam ediyoruz iç akışa. İç akışta dediğimiz gibi zor bölümlerden bir tanesi. Çünkü akışın karakteristiğinden ziyade türbülans mı laminer mi o çok önemliydi. Bir de e, akışın ve ısının tam gelişmiş olup olmamasına bakılıyordu. Yani işte akışın tam gelişmiş ve ısının tam gelişmiş olma durumunu zaten geçen derste işlemiştik. Şimdi enerji dengesi yöntemini işleyerek temelde iki şey biz burada bulacağız. T M X'in boru boyunca nasıl değiştiğine bakacağız. Çünkü aşağıdaki gibi bir borumuz var. İçinden akışkan geçiyor. İşte duvarları ısıtılıyor. Isı akısı ya da sabit sıcaklık. Ama burada ortalama akışkan sıcaklığının, bir kesit üzerindeki akışkan sıcaklığının X'e bağlı olarak nasıl değiştiğini bulacağız. Bir de taşınımsal ısı geçişinin, Q convection'ın giriş ve çıkıştaki sıcaklıklarla nasıl ilişkilendirdiğini bulmuş olacağız. Amacımız, iki tane amacımız var. T M X'i bulmak. Tekrardan diyorum. Bir de Q convection bulmak. Tabii bunun şeylerle alakasını bulacağız. T I ve T O ile alakasını bulacağız. Giriş ve çıkış sıcaklıkları ile alakasını bulacağız. Şimdi aşağıdaki gibi bir problemimize bakalım. Akışkanın kütlesel debisi M nokta. İç yüzeyde taşınım ısı transferi var. Yani burada katı, burada da akışkan olduğu için taşınım ısı transferi var. Diyor ki eksenel yönde iletimli ısı geçişi, kinetik ve potansiyel enerjilerin değişimi göz ardı edilsin. Yani bu aslında bunlar göz, çünkü eksenel yönde iletim zaten akışkanın çok büyük bir şeyi var. Kütlesel hareketi var ya, bu yüzden iletim çok olmayacak. Kinetik ve potansiyel enerjileri de ihmal edersek ve bir akışkan mil işi de yapmıyorsa, bu herhangi bir mili falan da döndürmüyorsa enerji ısıl değişimleri ve meydana gelecek. Yani ne diyelim, sıcaklık değişimleri ön planda olacak ve bir de akış işi olacak. Akış işi ne demektir onu biliyor musunuz? İlk başta onu sorayım. Akış işi ne demektir? Diyor ki şurada akış işiyle ilişkili olacaktır diyor. Akış işi şu mu aslında? Termodinamik dersinde de bunu görmüşsünüzdür muhtemelen. Bir silindirde mesela ya da bir şöyle bir düzenekte diyelim. Şöyle de bir kapak var. Açık, şurasını açık yapalım. Şöyle bir sınır işiydi aslında bu, değil mi? Şunu, bu silindiri ya da bu kapağı akışkan tarafından ittirilmesi gereken güç gibi bir şey diyebilirdik. İş diyebilirdik. Ona da biz rho V diyoruz. Rho çarpı V olarak karşımıza çıkıyor. Yani P bölü rho olmuş oluyor ya da P bölü özgül hacim olarak karşımıza çıkıyor akış işi. Şimdi burada diyoruz ki temel terimlere bir bakalım.
aşağıdaki çözümlere bir bakalım. Şunları bir silelim. Şeklimizi biraz daha uygun hale getirelim. Diyor ki bir tane kütlesel debimiz var akışkanda. Burada şu kesit öncesi ya da şu D X kesit öncesi T M akışkan sıcaklığımız var. Bunun akış işi ise rho V ya da rho özgül hacim. Daha sonra diğer taraftan çıktığı takdirde ne olacak? Bu bizim kitabımıza yanlış yazılmış dördüncü baskıda. Bunu isterseniz düzeltin. Kitapta yanlış, yeni basımda doğrudur muhtemelen ama bizim işte size tavsiye ettiğim dördüncü kitapta yanlıştı. Burada da işte Taylor serisinin birinci dereceden açılım geliyor. T M artı del T M bölü del X çarpı D X. Rho V çarpı del rho V bölü del X çarpı D X şeklinde karşımıza çıkıyor. Yani giren enerji çıkan enerji olmuş oluyor. Bir de ne olacak? D Q convection diyor. Isı akışı çarpı çevre, bu buradaki P çevre, yani şunun çevresi çarpı D X'e de çarptığımız zaman, yani çevresi şurası. Şöyle bir dönel bir yüzey alırsak bunun çevresi olacak. Yani bu boru olduğu için D X'e de çarptığımız zaman alanı bulmuş olacağız. Yani ısı akışı çarpı alana çarptığımız zaman da ısıyı bulmuş olacağız. Şimdi burada problemimiz aşağıda var. Yine şu şekle odaklanıyoruz ve denklemleri çıkartmaya çalışıyoruz. Girenler ne? D Q convection giriyor. Daha sonra giren ne? Kütle ile beraber giren M C V T M, sabit hacimdeki özgül ısı çünkü sabit hacim olduğu için çarpı T M artı bir de M çarpı rho V. Bu da işte aynı şekilde birim kütledeki enerji olarak karşımıza çıkıyor. Akış çarpı şeyi çarparsak, kütlesel debiyi çarparsak. Bunlar girenler. D Q convection şu. Çıkanlarsa ne? Şuradaki terimler. Taylor serisinden yazdığımız terimler. Kütlesel debi M C V T M çarpı rho V artı kütlesel debi M C, tabi artık türev şeklinde yazıyoruz. C V T M artı rho V'nin D X'e göre türevi çarpı D X şeklinde karşımıza çıkıyor. O da eşittir sıfır. Bu denklemlerde eşitlersek şu terim, şu terimi götürecek. İlk alan tek terim D Q convection terimi kütlesel debi çarpı C V T M artı rho V. Tabi bunun da küçük değişkenleri olarak karşımıza çıkıyor. Yani aslında biz bu denklemi kullanabiliriz. İlk şeyimiz bu. D Q convection M çarpı C V çarpı T M artı rho V. Ama tabii biz biraz da bunu şey yapmamız lazım. Daha böyle mükemmel bir gaza evirmemiz lazım. Hatta e, biz hep böyle deriz ya, liseden gelen akış şeyimiz. Q eşittir. Hatta Q'yu büyük yazardık. M C çarpı delta T yazardık. İşte bunun gelişi bak şuradan geliyor. M C çarpı delta T. Şimdi onu yapalım ama tabii burada bir varsayım var. Biz bunu mesela geçen sene işte yazın, tam bir sene olmadı. Yıldız Teknik'te biz e, sözlü sınava gitmiştim. E, bir öğrencinin yüksek lisans sınavı. Öğrenci hesaplamış. İşte M C V delta T'den ben ısıyı buldum dedim. Tabii hemen de pis hoca olarak ben de soruyu sordum. Burada hangi var, e, varsayımı ele aldı? Çocuk mal gibi kaldı. E, çünkü gitgide şey, unutuluyor yani, şey değil. Yani sürekli tekrar edilmesi gereken bir şey. Bu diyecek ki işte zaten adam şey çözmüştü. Çok yüksek Reynolds sayısı olmayan Bir gaz akışı çözmüştü. İşte o yüzden de mükemmel gaz diyebilecek, yani demesi gerekirken bunu demedi. Daha sonra şimdi şöyle bir şey yapalım. Bu denklemi alacağız. M D C V T M artı P bölü Rho ya da P çarpı özgül hacim denklemini alacağız. Diyor ki bunu mükemmel gaz oldu diye şey yaparsak mükemmel gazda neydi? P çarpı özgül hacim çarpı R çarpı T M'ydi. Basınç, özgül hacim, e, gaz sabiti çarpı sıcaklık olarak karşımıza çıkıyor. Bir de mükemmel gazlarda şöyle bir şey vardı. C P eşittir. Yani şöyle aslında C P eksi C V eşittir R. Şey verir. E, öz, mükemmel gaz sabitini verir. C P eksi C V ya da C P eşittir C V artı R. Hatta bir şey denklem daha vardı hatırlarsanız. Bu şimdi kullanmayacağız ama K C P bölü C V'ydi. Yani C P ve C V'nin oranı bir sabit olarak karşımıza çıkıyordu. Daha sonra bu denklemi hesaba katarsak D Q convection dedik. Burada T M'yi C V çarpı T M'yi ne yapacağız? Dur, P bölü Rho yerine R çarpı T M yazacağız değil mi şuraya? İlk başta şöyle yapalım. M çarpı biraz yani şu denklemleri alıp şu, şu işlemi yapmak istiyorum. Şimdi şu denklemi aldım, şu denklemi aldım, şu denklemi aldım. Boş bir sayfa açacağım. New slide. Şunu şuraya ekleyeceğim. Bunların yerini şöyle bir şey yapalım. O denklemleri nasıl çıkarttığımıza bir bakalım. Şimdi denklemim şuydu. M çarpı D çarpı dedim. C V çarpı T V, C V çarpı T M dedim. Artı P şey yerine R çarpı T M yazıyorum değil mi? P yani akış yerine bunu yazıyorum. Daha sonra M çarpı D çarpı şöyle yapalım. Büyük parantez C V artı R çarpı T M olacak değil mi? Şöyle yine büyük parantezi köşeli parantez şeklinde geleyim. C V artı ne? O zaman C P. C P T M. İşte biz burada özgül gaz yani mükemmel gazlar için işte bizim dediğimiz denklemi uydurmuş oluyoruz. Q convection M C P çarpı T M. M çarpı D çarpı C P çarpı T M. Tabii bu küçük bir alan için geçerliydi. Bunu integralini alırsanız dediğimiz gibi M çarpı C P çarpı sıcaklık farkı olarak karşımıza çıkıyor. İşte T M'ye o kesit alanında, şuradaki kesit alanındaki giriş ve çıkış olarak. Hani biz burada D X aldık ya. T M dedik, T M artık falan dedik ama şununla şunun arasında eğer istiyorsak giriş ve çıkış, hatta büyük boru için istiyorsak giriş ve çıkış için sıcaklık şeyimiz M çarpı C P çarpı delta T M olarak karşımıza çıkıyor. Ya hatta şöyle olur. M çarpı C P sabitse D T M olarak karşımıza çıkar. D de işte bunların farkı olarak karşımıza çıkıyor. Bak burada da gördüğünüz gibi. Yani D'yi başa yazabiliriz ama C P sabitse sıcaklıkla değişmiyorsa D T M denir. D T M de bunun farkı mı olarak karşımıza çıkar.
Dediğimiz gibi bu bağlantı sadece mükemmel gazlar için geçerlidir. Yani M C P çarpı sıcaklık farkı şey için geçerlidir. Burada işte şu küçük P dediğimiz gibi basınç, büyük P çevre, tekrardan ya ben bunu söyledim ama burada da zaten göreceksiniz çevre, özgül hacim bir bölü rho metreküp bölü kilogram cinsinden, T M'de ortalama sıcaklık Kelvin cinsinden hesaplanıyor diyoruz. Dediğim gibi zaten burada da çıkarttık şeyi. Daha sonra neyimiz vardı? İki tane şeyimiz vardı. Bir Q convection'ın giriş ve çıkış sıcaklıklarına göre değerlendirmek, bir de T M X'i bulmak. İlk baştaki işi yapalım. D Q convection dedik. M çarpı C P çarpı T M. O zaman bu denklemi giriş ve çıkış olarak integre edersek artık o integrali göstermiyorum. Q convection M C P çıkış kesitindeki ortalama sıcaklık eksi giriş kesitindeki ortalama sıcaklık olarak karşıma çıkıyor demek ki. Giriş ve çıkıştaki sıcaklıklara bağlı olarak toplam biz bir yüzeydeki ya da bir borudaki Q convection'ı bulabiliyoruz. Daha sonra amacımız neydi? T M X'i bulmak, değil mi? Bir de T M X'i bulmaya çalışalım. Şimdi şeyimiz vardı. Q convection dediğimiz şey neydi? Bir tanesi M C P T M. Diğeri de Q convection dediğimiz şey ise şurada yazıyor. Q S ısı akısı, P çevre, D X'i şu küçük elemanın boyutu. Yani eksenel boyutu. Biz bunları birbirine eşitleyeceğiz. İkisi Q convection'ı birbirine eşitleyebiliriz. M C P delta T M eşittir Q S P çarpı D X birbirine eşitlenebilir. Daha sonra buradan D T M bölü D X'i hesaba katarsak Q S çarpı P bölü M C P olmuş oluyor. P yerine işte P kalıyor, M çarpı C P kalıyor. Q S yerine ne yapacağız? Yani burada Newton'un soğutma yasasını yazabiliriz. H çarpı T S eksi yüzey sıcaklığı eksi o kesitteki, şu kesitteki ortalama akışkan sıcaklığını alabiliriz. Bizim denklemimiz bu. D T bölü D M, D T M bölü D X, yani ortalama sıcaklığın X'e bağlı değişimi çevre bölü kütlesel debi çarpı sabit basınçtaki özgül ısı çarpı H çarpı saçılım katsayısı çarpı yüzey sıcaklığı eksi ortalama akışkan sıcaklığı. Yani bizim denklemimiz şunu alacağız. İntegresini edeceğiz ve T M X'i bulacağız. Diyor ki T M'nin eksenel değişimini belirlemek için tabi burada sınır koşullarını kullanmamız lazım. Bu tabi sınır koşulları ne olacaktı? İki çeşit sınır koşulumuz var. Birinci sınır koşulumuz şu. Yüzeyde sabit ısı akısıydı. Q S sabitti. Bir tanesi de sabit yüzey sıcaklığıydı. T S sabitti. Bunun ikisi beraber olmuyordu. Ya sabit ısı akısı olacaktı. Ee, sabit ısı akısı olduğu zaman sıcaklık yüzeyde değişiyordu. Sabit yüzey sıcaklığı olduğu zaman da ısı akısı yüzeyde değişiyordu. Yani ikisi beraber olmayacak diyoruz. Şimdi buradaki denklemleri yavaş yavaş çözelim. İlk şeyimiz buydu değil mi? D T M D X bölü P bölümü M C P H T S X T M, yani şu denklemi alacağız.
Hatta yani toplam denklem alacağız. Çözmeye başlayacağız. İlk başta diyor ki sabit yüzey ısı akısı için çözelim. Sabit yüzey ısı akısı, hatta diyor ki o zaman burada da şunu almış. D T M bölü D X bölü Q S çarpı P çarpı M çarpı C P. O zaman şurada Q convection, yani ısı akısı sabitse burası sabit olarak karşımıza çıkıyor. Şöyle yapalım. Ben şimdi şurada ısı akısı sabitse diyor ki x'in fonksiyonu değildir. O zaman ısı akısı, yani şöyle de olabilir. Isı akısı çarpı ne olacak? P çarpı L. L de şeyin boyutu sıfır, yani sıfırdan girdi L'ye kadarki boyutu şeyin, e, borunun boyutu. Q S çarpı, eğer buradaki toplam Q convection'ı bulmak istiyorsak ve ısı akısı bütün boyutlarda sabit, yani bütün boyutlarda sabit diyorum. Yani ısı akısı değişmiyorsa, o şeyden uniform olarak dağılmışsa ve değişmiyorsa o zaman toplam bizim Q convection'ımız ne olacak? Aslında bunu çok, yani bunu yapmamız bir manası yok ama tabii şeyi anlatımda şöyle Q S dedik. Sabitse o zaman ne yapacağız? Alanla çarpacağız. Çevremiz çarpı boru uzunluğunu da yaptığımız takdirde işi bitirmiş olacağız. Yani watt bölü metrekare, metrekare çarptığımız zaman watt'ı bulmuş olacağız. Bu zaten şey belli çünkü Q S X'ten bağımsızdır. X'e bağlı olarak değişmiyor. Şimdi bir de denklemimizi şöyle bir şey yapacağız. Bu denklemi yapmak çok kolay. Şu, sadece şuradaki yaptığım taralı yeri hesaba katıyorum. Onu kattığım zaman da şu. D T M bölü D X, Q S sabit. P sabit. M sabit. Debi değişmiyor. C P de sabit. O zaman bu bir sabit olarak karşıma çıkacak değil mi? Yani şöyle olacak. D T M bölü D X A diye bir şey çıkacak. A, biz mesela şunu toplayacak bir A ise sabit olacak. O zaman biz bunu birinci integralini alırsak ne olacak? A X artı B gibi bir denklem olacak değil mi? Eğer biz buraya A dersek integralini aldığımız zaman A X artı B olacak. Yani demek ki lineer bir denklem olarak karşımıza çıkıyor. O da haliyle bu denklemin integresini arttırdığımız zaman ne olacak? D T M bölü T X şöyle bir şey olacak. T M'nin X'e bağlı değişim olacak. Q S P çarpı M çarpı C B X artı C bir olacak değil mi? Şöyle biraz daha düzgün yazayım. Ben şu an kendi yazımı ben de şöyle tam okuyamadım. Q S çarpı P çarpı M çarpı C P X artı C bir. Biz burada C biri ne yapıyorduk? Şey olarak bulabiliyorduk. Ee, sınır koşulları şeklinde de bulabiliyorduk. Şey, X sıfırdaki sınır koşulu işte şöyle diyebiliriz. X sıfırdaki sınır koşulu T M sıfırsa, yani T, T sıfırsa, işte X eşittir L'deki koşul T M I ise yerine koyarsak biz buradan da işte C bire ne diye bulmuş? T M I diye bulmuş. O zaman buradan demek ki X eşittir sıfırda değerimiz ne olacak? Şurası sıfıra gidecek. X eşittir sıfırdaki değer neydi o zaman? T M I, girişteki sıcaklık. O zaman C bir T M I olacak. T M I. O haliyle bizim T M X sıcaklığımız A X artı B gelmiş olacak. T M X eşittir T M I artı Q S çarpı P bölü M çarpı C P'nin X'e bağlı olarak lineer bir değişim gösterecek. Yani yüzey, sabit yüzey ısı akısı varsa şeyde bir boruda X'in sıcaklığı sabit kalmayacak ama sürekli lineer olarak artacak. Şimdi şurada görüyoruz. Diyoruz bak T M X'in sıcaklığı, ortalama akışkan sıcaklığı lineer olarak artıyor. Şimdi diyoruz ki bir de giriş bölgesinde ve tam şey bölgesinde de şey, sabit yüzey ısı akısı varsa e, yüzey sıcaklığımız bu şekilde değişiyormuş. Yukarıdaki gibi değişiyormuş. Onu da şöyle gösterelim. Yüzey sıcaklığımız ise başlangıçta giriş bölgesine kadarki kısımda artıyor. Giriş tam gelişmiş bölgesine kadarki kısımda da sabitleniyor. Şimdi burası çok önemli bizim için. Şunun farkına varmak çok önemli. T M X her zaman aynı. Giriş bölgesi ve tam gelişmiş bölgede aynı. Yani lineer olarak değişiyor. Q S çarpı P çarpı M çarpı C P çarpı X artı C bir yerine T M I'ydi değil mi bu? Yanlış hatırlamıyorsam. Bu lineer olarak değişti. Sabit yüzey, yüzeydeki sıcaklıksa ilk başta küçük, yani ne diyelim parabolik olarak değişiyormuş. Giriş bölgesine kadar parabolik değişiyor. Daha sonra tam gelişmiş bölgede sabitlenip lineer olarak kendine geliyormuş. Şimdi burasına bir bakalım. Bir de biz ne demiştik? Tam gelişmiş durumda ısı taşınım katsayısı gelir. Tam gelişmiş durumda, termal ısıl gelişmiş durumda ya da ısıl gelişmiş fully developed durumunda gelir ısı taşınım katsayısı belli bir yerden sonra ta, sabitlenirdi. Şimdi şuna bir bakalım. Isı akısı sabit durumu konuşuyoruz. Isı akısı sabitse H eksi T S eksi T M'ydi değil mi şunlar? Şimdi şuraya bir bakalım. T M hep aynı gidiyor. Hatta şöyle yapalım. Şu belli bir yerden sonra tam gelişmiş bölgede T S ile T M'nin farkı hiç değişmiyor değil mi? Çünkü ikisi de lineer gittiği için. Ama şuralardaki şey, mesela şuralardaki sıcaklık farkı çok düşük. Gitgide büyüyor, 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 büyüyor. Sonra hep sabite geliyor. Isı akımı sabitse şuradaki T S eksi T M e, küçükse ne olacak? Isı taşınım katsayısı büyük olacak. Daha sonra sabitleniyor. Sabitlendikten sonra ısı taşınım katsayısı da artık o da sabit olacak. Yani demem o ki şu, bir daha tekrarlarsak, eğer ısı akısı sabitse, zaten sabit ısı akılı çözmüştük ya. T S eksi T M'nin küçük olduğu yerlerde H büyük olacak. Ama daha sonra tam gelişmiş bölgede T S eksi T M'nin farkı artık değişmediği için H de sabit olarak karşımıza gelecek. Demek ki biz burada sabit ısı akısı yaptığımız zaman lineer, akışkanın lineer değişimi, ortalama akışkan sıcaklığının kesitlere bağlı değişimi T M X'e dersek, yani X'e bağlı ortalama akışkan sıcaklığının değişimi lineer olarak değişiyor. Bunda da e, Tam gelişmiş koşulda denemiştik. Nusselt sayısı da H sayısı yüksekten gelip daha sonra sabitlenirdi. Biz de sabit ısı akısı için bunu doğrulamış olduk diyoruz. Tamam. Hatta diyor ki işte bu tam gelişmiş bölgede T S X T M X'ten bağımsızdır. Sıcaklık farkı X'ten bağımsız her zaman sabit gelir. İlk zamanlardaki şey de X'e bağımlıdır. İlk baştaki X'lerde de daha fazla şey vardır diyebiliriz. Ee, daha küçük delta T vardır. O haliyle daha yüksek H elde etmiş oluruz. Şimdi bir soru çözelim. Daha sonra sabit yüzey sıcaklığı için denklemleri bulmaya devam edelim. Diyor ki suyumuz yirmi derece sıcaklığında giriyor. altmış derece sıcaklığında bir sistemden çıkıyor akışkan sıcaklığı. Ve diyor ki iç çapı ve dış çapı yirmi metre olan kalın cida, yani burada bir akışkan var. Burada da iç çapı yirmi, dış çapı kırk milimetre olan kalın cidarlı bir borudan da, ha şurası iç çapı yirmi, su iç çapı yirmi, dış çapı, ha, aslında bu boru içinden geçmektedir diyor aslında. Yani borunun, bizim hesaplayacağımız boru şeyi iç çapı yirmi olan bir borudan şey geçmekte. Daha sonra iç çapı yirmi, dış çapı kırk milimetre olan bir yerdense de ısı üretimi olan bir sistem varmış. Düzgün bir elektrik bir ısıtıcıyla. Burada E G dedi, generate dediği terimi Q üzeri nokta on üzeri altı watt bölü metreküp cinsinden de bir ısı üretimi varmış. Şuradan akışkan giriyormuş. İlk giriş sıcaklığı yirmi derece. Çıkış sıcaklığı altmış derece. Bunun L boyutunda var. Bu, bu arada ısı üretimi me-, mevcut on üzeri altı, yani bir milyonluk bir ısıtım varmış watt bölü metreküp cinsinden. Ve dış taraflarda yalıtılmış. Yani herhangi bir ısı geçişi yokmuş. Şimdi diyoruz ki kütle debisi, yani kütlesel debi sıfır virgül bir kilogram saniye istenen durumda çıkış sıcaklığını bağlayacak, istenen çıkış sıcaklığını sağlayacak boru uzunluğu ne kadar diye aslında bize burada L'yi soruyor. Diyor ki burada eğer M sıfır virgül bir kilogram geliyorsa burada istenen sıcaklığı altmış dereceyi sağlayabilmek için boru uzunluğu ne kadar olması lazımdır diyor. İkinci şey ise çıkıştaki boru iç yüzey sıcaklığı T S sıfır. Yani yüzeydeki çıkış sıcaklığı diyelim T S, pardon çıkıştaki evet T S out, yani yüzey sıcaklığı surface outlet'te çıkıştı. T S O yetmiş derece ise çıkıştaki yerel taşınım ısı ka-, e, yerel ısı taşınım katsayısı nedir diyor. T S sıfır yetmiş ise buradaki H sıfırımız kaçtır? Çünkü H her yerde değişiyordu. H, yani H'nin değişmesi şöyleydi. Bak H değişiyordu. Sonradan bir sabit hale geliyordu. Ama diyor ki bize çıkıştaki ısı taşınım katsayısı nedir? Ona bir bakalım. Bu güzel bir soru. Hem de kolay bir soru. Şimdi şuradaki denklemi şöyle bir şey yapılabilir. Ee, sadece şunu alırım. Şuraya biraz küçülterek koyarım. Hem siz de görmüş olursunuz soruyu. Cevabı da şöyle yapalım.
Şimdi diyor ki giriş sıcaklığı yirmi derece. Ya da diyoruz ki ilk başta şurada ısı üretimi var. Isı üretimi şuradaki akışkanın içine geçerli. Daha sonra aslında Q convection nasıl yazacağız? Q convection işte şuradaki ısı üretimi çarpı hacim olmuş olacak. Daha sonra ısı üretimi ne olacak? M çarpı C P çarpı sıcaklık farkı olarak karşımıza geçecek. O zaman ilk baştaki ısı üretimini şuna bir bakarız. Isı üretimi eşittir Q çarpı hacim. Isı üretimi çarpı hacim. Q çarpı Pi bölü dört D sıfırın karesi eksi D i'nin karesi diyelim. Yani iç, dış çap eksi iç çapın karelerinin farkı bölü dört çarpı L. Yani burada bir yüzük eleman gibi bir şey alınıyorsunuz. İşte boru, yani şöyle bir şey yapıyorsunuz. Boruyu yapıyorsunuz. Şu arayının hacmini buluyorsunuz. Tamam. O zaman D sıfırın karesi eksi D'nin karesi bölü dört çarpı L şeklinde alıyoruz. Daha sonra Q convection dediğimiz zaman neydi? Bunu bulmuştuk. M çarpı C P çarpı giriş sıcaklığı eksi çıkış sıcaklığı, ortalama akışkan sıcaklıkları. Burada dışarı tarafta yalıtım olduğu için, burada, buralarda yalıtım olduğu için ne olacak? Q convection üretilen ısı direkt aşağı gelecek. O haliyle Q convection eşittir. Yani üretilen terim eşittir Q convection'e eşit olacak. O zaman biz bunu eşitlersek ısı üretimi Pi bölü dört D sıfırın karesi eksi D'nin karesi çarpı L M çarpı C M T M sıfır eksi T M E dedik. Buradan da L'yi çekersek dört çarpı kütlesel debi çarpı C P Q üzeri, yani hacimsel üretim D sıfırın karesi eksi D'nin karesi çarpı P T M sıfır eksi T M E. Buradan da L'yi hesapladığımız takdirde dört çarpı sıfır virgül bir kilogram bölü saniye. C P'yi de artık e, muhtemelen ben size sorularda veririm. Ya da derim ki kitabınızdaki tablolardan bakın diyebilirim. Artık o çünkü herkesin evinde yani kitap olacağı için ona da bakıp yani zaten onu şey yapamayız. Ama soruda da ben vermeye çalışırım sizlere çok zamanı kaybetmemek için. C P dört bin yüz yetmiş dokuz kilogram bölü Kelvin. Isı üretimi on üzeri altı watt metreküp. D sıfırın metre cinsinden yazıyorum. kırk milimetre sıfır nokta sıfır dördün karesi eksi sıfır nokta sıfır iki karesi metrekare çarpı pi. Burası mesela bazı birimleri yazmamışım. Burası watt bölü metreküp olacak. Daha sonra sıcaklık farkı altmış eksi yirmi. Sıcaklık farkı zaten kırk Kelvin olacak. Yani altmış santigrat eksi yirmi santigrat. O da yine sıcaklık farkı da Kelvin olarak bulunabiliyor. Ve L diyor ki on yedi nokta yedi metre olarak bulunur diyor. Yani demek ki bu debide L değerim on yedi nokta şey olabilir. O halde size bir soru sorayım. Debimiz fazla olsa, debimiz bir kilogram bölü saniye olsa bizim buradaki çıkış sıcaklığına gelmek için ki boyumuz biraz daha yüksek mi olacak, alçak mı olacak? Yani boyumuz daha uzun mu olacak, daha kısa mı olacak?
Cevap var mıdır gençler? Yani L burada zaten şeyse o zaman üst payda kalıyorsa kütlesel debi arttığı zaman biz altmış dereceye tutturabilmek için daha uzun bir boru almak zorundayız o haliyle. Tamam. Daha sonra ne demişti bizden? İkinci şey T S sıfır yetmiş ise yereldeki ısı taşım katsayısını bulun. E tam şuradaki T S yetmiş ise yereldeki tam şuradaki ısı, kası, ısı taşım katsayısını bulun. Sabit ısı yani Q S sıfır demiş. H sıfır eksi T S sıfır eksi T M sıfır değil mi? Bu zaten tam şu kesitteki tam şu kesitteki şeyi bulmuş oluyoruz o haliyle. H sıfır o zaman ne olacak? Q S sıfır T S sıfır eksi T M sıfır. Q S sıfır aslında neydi? Tam şu noktadaki Q S'yi bulmamız lazım. O da şu. Bir de zaten eşdeğer bir ısı üretimi varsa o zaman watt bölü metreküpte sabit ısı akısı vardır diyeceğiz. O zaman sabit ısı akısını şöyle bulacağız. E G watt bölü metreküp cinsinden değer bölü P. Aslında E G dediğimiz şey şu. Q convection'dı. Watt bölü P D I çarpı L'yi bölersek metreküp yapmış oluruz. P çarpı D I şeyin çapı. Şuranın D I dersek buranın alanı, pardon çevresi. Çevresi çarpı L ile de çarparsak, şuradaki L ile çarparsak ne olacak? O zaman şuradaki yüzeyin alanını bulmuş oluyoruz. O zaman watt bölü metrekareyi de yaparsak burası watt, burası da metrekare olursa watt bölü metrekareyi bulmuş oluyoruz. Isı üretimi neydi? Q Pi bölü dört D sıfır karesi D'nin karesi çarpı L bölü Pi D I L. Onu da böyle aslında Q sıfırı belki şuradan da bulmuş olabilirdik. Yani bunu farklı farklı da çözebilirsiniz. Q sıfır buradan bulursunuz. P D I ile yapıp bir tane watt bölü metrekare cinsinden bulabilirsiniz. Burada da bulmamış. Denklemi biraz daha düzgün hale getirmiş. Isı üretimi Pi bölü dört D sıfırın karesi eksi D'nin karesi çarpı L bölü P D I ile. Daha sonra ısı üretimi Q dört bölü T sıfırın karesi D'nin karesi çarpı P D I bulunuyor. Burada da yerine yazarsak şeyi on beş bin watt bölü metrekare bulunmuş oluyor. Q S sıfır demek ki her yerde sabit. Biz bunu bulduk on beş bin watt bölü metrekare. T S sıfır yetmişti. Çıkış sıcaklığı altmıştı. O zaman buna göre de işi yaparsak H sıfırı da bulursak o zaman da buradaki H sıfırımız bin beş yüz watt bölü metrekare olarak bulunmuş oluyor. Tabii bu sadece H sıfır çıkıştaki e, şeye gelmiş oluyor. E, ne diyelim? E, yerel ısı taşınım katsayısına denk olarak karşımıza çıkıyor diyebiliriz. Şimdi gençler bir ara verelim yine. E,